Arkadaşlar, Mimarın Hobi Dünyası'ndan hepinize selamlar. Bugün yeni bir video ile daha birlikteyiz. Arkadaşlar, bugünkü konumuz çoğu kişinin ilgisini çekebilecek bir konu. Arkadaşlar, yumurta kaydırma işlemi nedir? Yumurta kaydırma hangi durumlarda yapılır? Bunların arkadaşlar yapılış yöntemleri nedir? Hepsi hangi yöntem daha sağlıklıdır? Bunlarla alakalı bazı bilgiler paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar sizlerle. Kuşlarımızda dünkü videodan itibaren, yani dünkü videodan bu tarafa ben en son bugün tabi arkadaşlar çarşamba günü, tabi salı günkü videodan itibaren arkadaşlar herhangi bir değişim yok kuşlarımda. Bugün de siz videosuz kalmayın arkadaşlar en azından diye size akşam saatinde şöyle bir video çekeyim istedim. Aklıma da arkadaşlar bugün gerçekten güzel bir konu geldi. Yumurta kaydırma işlemi nasıl yapılır? Hangi durumlarda yapılır? Nasıl yapılması daha sağlıklıdır arkadaşlar? Bunları sizlere paylaşayım. Öncelikle arkadaşlar yumurtayı kaydıracağınız kuşunuzun bakıcılığından emin olmanız lazım. Yani kaydırdığınız yumurtayı yadırgamayacak bir takım olması gerekir. Biliyorsunuz arkadaşlar muhabbet kuşları boş yumurtayı dahi anlayabiliyor ve onu yuvalıktan atabiliyor, yatmayabiliyor, hatta yavru ayırabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla çektiğiniz yumurtayı arkadaşlar, kaydırdığınız yumurtayı arkadaşlar, kaydırdığınız takım yadırgamayacak, bakıcılığı kuvvetli, güzel bir takım olması gerekir. Arkadaşlar biz yumurtayı neden kaydırıyoruz? Öncelikle onları bir anlatayım sizlere. Arkadaşlar takımlarınız arkadaşlar yumurtayı kırıyorsa, mesela diyelim ki bir tane takımınız var ve yumurtlar yumurtlamaz. Öyle bir alışkanlığı var ki yumurtayı kırıyor, yiyor veya yuvadan atıyor arkadaşlar, parçalıyor. Böyle bir takımınız varsa onun yumurtasını alıyorsunuz, başka bir takıma kaydırıyorsunuz. Veya bakıcılığını sevmediğiniz, yavru bakmayı bilmeyen arkadaşlar <clears throat> veya yatmayan, yumurta yapıyor ama yumurtasını az yatıyor. Dolayısıyla yumurta kaybınız var, yavru sayınız az çıkıyor. Bu tarz durumlarda arkadaşlar yumurta kaydırabilirsiniz. Veyahut da yumurta sayısı fazla, diyelim ki bu takım, bu yuvada çok fazla yumurta var. Bu yuvada daha az yumurta var. Buradaki 1-2 yumurtayı arkadaşlar yukarı yuvaya kaydırabilirsiniz. Bunlar yumurta kaydırma işlemlerinin sebepleri. Peki mesela diyelim ki takımınız yumurta kırıyor arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Yumurtlar yumurtlamaz yumurtayı alacaksınız. Başka bir takımın altına kaydıracaksınız. Arkadaşlar buradaki yumurta kırma işlemini de çözmek için buraya bir tane, her aldığınız yumurta başına bir tane sahte yumurta koyacaksınız. Dolayısıyla bu kuş yumurtayı kırıp atamayacağı için, yuvadan parçalayamayacağı için zamanla arkadaşlar ümidini kesecektir ve yumurta kırmamayı da öğrenecektir bu şekilde. Fazla yumurtlamalarda da mesela yavru ölümlerini engellemek için arkadaşlar yumurta kaydırabilirsiniz. Mesela diyelim ki 10 tane yumurta yaptı, 9 tane yumurta yaptı. Tabii bu en küçük yavru arkadaşlar, daha böyle ufacık et parçası iken bu demektir ki büyük kuş 18-19 günlük artık. Dolayısıyla arkadaşlar burada sıkıntı, problem. Dolayısıyla siz burada o yavruların ölümünü engellemek için Birkaç tane yumurtayı arkadaşlar başka bir takımın altına kaydırabilirsiniz. Tabi yumurta kaydırma işlemleri kolay olsun diye bazı arkadaşlar yumurtaların üzerine tarih yazıyorlar. Bunda şöyle arkadaşlar, diyelim ki mesela 4 tane takımımız var. 4'ünde bakıcılığından eminiz. Şöyle gösterelim. Mesela 4 kafes kuşumuz var. Arkadaşlar burada şu kafeste diyelim ki hepsi düzenli olarak yumurtluyor. 3 aşağı 5 yukarı ilk yumurtaları bu kafese, orta seviyedeki orta günlü yumurtaları bu kafese, bir sonraki yumurtaları bu kafese, son yumurtaları da arkadaşlar bu yuvalığa, yani bu kafese ayırdığınız zaman tarih tarih mesela diyelim ki 5 yumurta ilk bütün takımların arkadaşlar şöyle anlatayım. 4 takımın ilk 5 yumurtasını veya birinci, ikinci yumurtalarını 5 yumurtasını buraya koydunuz. İkinci 5 yumurtayı arkadaşlar bütün takımların ikinci 5 yumurtasını bu yuvalığa koydunuz. Bütün takımların üçüncü 5 yumurtasını bu yuvalığa koydunuz. Bütün takımların son 5 yumurtasını da bu yuvalığa kaydırdınız. Yani bütün tarihler arkadaşlar hepsi aynı, 3 aşağı 5 yukarı birer ikişer gün arayla aynı olmuş olur. Bu çok fazla şaşmaz. En fazla 2-3 gün şaşar. Demek istediğimi inşallah umarım anlamışsınızdır. Yani diyelim ki bu takımın ilk yumurtası arkadaşlar burada. Bu takımın ilk yumurtası yine burada. Bu takımın ilk yumurtası yine burada. Bu takımın son takımın arkadaşlar ilk yumurtası yine burada. Yani toplulaştırma yapıyorsunuz. Bütün ilk çıkan yumurtaları bütün kuşların bir yuvada birkaç gün sonra yumurtladığı üçüncü, özür dilerim, ikinci, üçüncü yumurtaları mesela bu yuvalıkta arkadaşlar diye böyle toplulaştırma yapıyorsunuz. Bunun amacı nedir? Bu yavrular hemen hemen aynı gün çıkar veya birer ikişer gün arayla çıkar. Dolayısıyla arkadaşlar yavrularınızın ölümden kurtarmış olursunuz. Çünkü hepsi hemen hemen aynı boyutta olacaktır. Hatta ve hatta hepsi hemen hemen aynı gün yeme düşecektir arkadaşlar. Böyle bir sağlıklaştırma yapabilirsiniz. Tabi bu zor ve takibi zor bir yöntem. 3 aşağı 5 yukarı tarihleri biliyorsanız arkadaşlar. Mesela diyelim ki bu takımın en son diyelim ki 22'sinde 23'ünde yumurtası oldu. En fazla 3-4 gün sonraki mesela yumurtayı arkadaşlar şu takımdan alıp buraya kaydırabilirsiniz. Bu da bir kaydırma yöntemidir. Kaydırma yöntemi kuşlarımızı yormadan daha sağlıklı bir şekilde yavru baktırmaktır. Bakıcı kuşlarımız arkadaşlar bakıcı anne aile yapabilirsiniz. Başkasının yumurtasını, başkasının yavrusunu diğer bir takıma baktırabilirsiniz. Bu da tabii güvendiğiniz, gerçekten bakıcılığına emin olduğunuz kuşlarda olmalı arkadaşlar. Tekrardan hatırlatmakta fayda görüyorum. Yavru sağlığını korumak, yavru ölümlerinin önüne geçmek, yumurta sağlığını korumak arkadaşlar. Biliyorsunuz takımlarımız yumurta kıran çok kuşumuz var. Bakıcılığı iyi olmadığı için, yumurta yapmaya, yavru yapmaya alışık olmadığı için arkadaşlar acemilikten vesaireden Yumurtaları kırılabiliyor. Mesela veyahut da arkadaşlar diyelim ki anne dişi kuşu kaybettiniz mesela. Yuvada yumurtaya bakacak kuşumuz yok. Ne yapmamız lazım? O yumurtaları arkadaşlar orantısal bir şekilde tarihleri itibariyle diğer yuvalıklara dağıtmanız lazım. Dolayısıyla o kuşlara baktırmanız lazım. Bu da arkadaşlar yapmanız gereken bir yöntem. Tabii yumurtaları az çok tarihlerinde arkadaşlar bu şekilde yazmamızın sebebi odur. Buradan arkadaşlar 3 aşağı 5 yukarı tarihsel olarak tahmin olarak diğer kuşların mesela tarihleri de yazacağı için buralarda ama hemen hemen aynı günde yumurtlayan kuşlarımızı yumurtalarını arkadaşlar dağıtabilirsiniz. Anne kuşu öldü, eğer ki kaybedersek, öldüyse Allah göstermesin ama inşallah bu tarz durumlarla karşılaşmayız. Arkadaşlar diyelim ki yatarken yumurtadan kalktı diyelim ki kuşumuz artık yatmıyor arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? Yine tarihlerine bakıyorsunuz yumurtalarınızın. Uygun tarihli yuvalıklar arkadaşlar yumurtalarınızı kaydırıyorsunuz. Dolayısıyla o yumurtayı arkadaşlar kurtarmış oluyorsunuz. O yumurtaları kurtarmış oluyorsunuz. Tabi yumurta kontrolü, işte en son çıkan tarihten sonra 5 gün sayıp tekrardan bir yumurta kontrolü yapmakta fayda var. Gereksiz yere de arkadaşlar üvey anne ve babayı da yormamak lazım. Zaten kendi yumurtaları onları zaten fazlasıyla yorar, yorucudur. Yorucu bir iştir arkadaşlar kuluçka işi. Özellikle dişi kuş için inanılmaz yorucudur. Çünkü enerjisini enerji sarf eder. Bedenini feda eder arkadaşlar. Çünkü vücudundan kalsiyum eksilir, güç eksilir, zayıflar arkadaşlar. O yumurtayı ısıtacağım diye güç sarf eder. Yorulur dolayısıyla. Gereksiz yere de kuşlarımızı yormadan güzel bir şekilde. Tabii bu mesela benim yapmam gerektiren bir durum olmadı şimdiye kadar. Yani 4 tane, 4 kafes, 5 kafes kuşla bunlar yani çok, çok böyle elzem şeyler değil. Belki 1-2 kere denk gelmiştir ama büyük kafeslerde, büyük üretimhanelerde bu sıkça yapılabilecek bir durum. Mesela başka bir kaydırma sebebi de arkadaşlar şov jumbo gibi veya jumbo kuşlar gibi bakıcılığı zayıf olan, yavrusuna bakmayan kuşlarda da arkadaşlar çek kuşlara genellikle baktırılıyor. Şov jumbo'nun yavruları arkadaşlar. Çek kuşların ve yerli kuşların, özellikle Hollanda kuşların bakıcılığı kuvvetli olduğu için ne yapılıyor? Şov jumbo'nun yavruları arkadaşlar diğer kuşlara paylaştırılıyor, baktırılıyor. Bu da arkadaşlar yapılabilecek güzel bir yöntem. Şov jumbolar biliyorsunuz biraz daha az bakıcı, yavruyla çok fazla haşır neşir olmayan kuşlardır. Arkadaşlar bu konuyla alakalı aklıma gelenler açıkçası bunlar. Tabii yorumlar kısmında da eğer ki aklınıza takılanlar varsa elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Yumurta kaydırma konusunda şu aşamada arkadaşlar, yani yatmadığını düşündüğünüz, bakıcılığı zayıf kuşların Veya yumurta yatıyordu kalktı vesaire. Veya yumurtasını kırdı. Veya yuvalıkta çok fazla yumurta var. <clears throat> Veya dişi kuş öldü arkadaşlar. Bu tarz sebeplerden dolayı yumurtalar kaydırılabilir. Bunlar da arkadaşlar bilmiyorsanız eğer bilen insanların kontrolünde, bilen insanlara danışarak, tecrübeli insanlara danışarak yapabilirsiniz. İnşallah bütün yavrularınız sağlıklı bir şekilde yeme düşer arkadaşlar. Bol bereketli üretimleriniz olur. Şöyle de arkadaşlar dişimiz burada bakıyorken hazırda halihazırda 5 yavrumuz burada büyümeye devam ediyor. Renkleri ufak ufak belli olmaya başladı kuşlarımızın. O renkler konusunda da sürpriz olsun. Daha şimdi açıklamayacağım. Yavrularımız biraz tüylensin arkadaşlar. Et yavrulara çok fazla nazar değiyor. İnşallah onları göstermeyeceğim. Burada şu aşamada herhangi bir yumurtamız yok. Burada peynirimiz yalnız. Eşi burada arkadaşlar, biliyorsunuz annesi Pamuk Prenses. Buradaki albino kuşumuz kırmızı göz. Burada da arkadaşlar kalkmadı ama şöyle kaldırabilirsek sayayım. 3, 6, 7 tane yumurtası şu an mevcut. 7 yumurtası var. Zaten şurada yazmıştım arkadaşlar. Şu şekilde de görebilirsiniz. 7 tane kuşumuzun yumurtası var. Kuluçkası devam ediyor. İnşallah bir ağız daha yavru alalım onlardan. Belki 3. ağzı da alıp arkadaşlar bu kuşlarımızı artık yaz sezonuna bırakabiliriz. Yavrularımız yeme düşer düşmez hemen anne erkekli kuşlar, dişi kuş arkadaşlar ayırıp yaz sezonuna ufak ufak başlayacağız. Yaz sezonunda neler yapılması gerektiğini sizlere çok güzel videolarla açıklayacağım arkadaşlar. Şu anda havalar soğuk gidiyor. İnşallah daha balkona çıkarma dönemimiz biraz gecikebilir. Yazın özellikle Haziran'dan sonra, Haziran'ın özellikle ortasından sonra arkadaşlar yaz sezonu neler yapılır onlar da sizlere güzel videolarla açıklamaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Bu videomuz bu kadarlık olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı, bol bereketli üretimler dilerim. Hoşça kalın.